Herkese merhabalar. Ya ben karamel yapmayı başaramıyorum, bir türlü olmuyor diyen arkadaşlarım için bir karamel videosu çekmek istiyorum. Çünkü ben galiba en az 2 haftada bir evime gelen misafirlerime trileçe yapıyorum. Çok seviliyor. Öncelikle sadece teflon bir tavaya bir su bardağı şekeri ilave ediyorum. Ocağın altı gerçekten açık, bayağı açık. Şimdi onu birazcık kısacağım. Çok değil ama biraz kıstım. Eriyene kadar öncelikle hiç karıştırmayacağım. Bakın ben hala hiç ellemedim. Şimdi ocağımı biraz daha kısıyorum. Biraz daha kıstım. Gördüğünüz gibi kenarlardan eridi. Şimdi bir su bardağı suyu hazırladım. Yanına da bir yemek kaşığı nişasta koydum. Mısır da olur, buğday da olur. Size bırakıyorum. Nasıl isterseniz. Üzerine su doldurup açacağım onu. Bir de bir yemek kaşığı tereyağına ihtiyacımız var. Onu da çıkaralım dolaptan hemen. Tam da bu kadar eridiğinde bu aşamada tereyağını yoksa bir kaşık margarini ekleyebilirsiniz. Şimdi sizinle birlikte karıştıralım. İlk defa karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi bu aşamaya kadar hiç karıştırmadım. Bu ocağın altını kapatıyorum. Şimdi daha minik bir ocağa kısık ateşte geçiriyorum. Çünkü artık yanmaması gerekiyor. Yanarsa sorun, tehlike, öyle söyleyeyim size. Şimdi büyük bir ses çıkacak ve sıçrama olacak. Sakın korkmayın. Olmadı. Galiba ben ocağın altını kıstım. O yüzden olmadı. Burada böyle bir topaklanma olacak. Sakın korkmayın. Bunu karıştıra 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 alt edeceğiz. Bitireceğiz. Ocağın altını kısmazsanız o dediğim ses çıkıyor. Ama kısmakta fayda var. Hem bir yerler batmıyor. Bu aşamada ben tencere değiştirdim. Çünkü o tencere benim için başka bir şeyde lazım. Şimdi büyük değil, küçük bir orta boy bir tava aldım. Suyu döktük biliyorsunuz. Bunun kaynamasını bekleyeceğiz. Hiç korkmayın. Kaynayana kadar eriyecek. Eridiğinde de hazırladığımız o nişastalı suyu dökeceğiz. Bu iş biraz sabır işi hanımlar.
Gördüğünüz gibi giderek küçüldü ve birazdan direkt nişastalı karışımımı dökeceğim. Bu arada bu gerçekten bazen fazla gelebiliyor tatlılara. İstediğiniz kadarını ayırabiliyorsunuz. Hafif soğuduktan sonra buzdolabı kaplarınızda ya da herhangi bir saklama kabında buzdolabına atın, buzluğa. İstediğiniz zaman da kullanabilirsiniz. Evet, döktüm. Biraz önce söylediğim karışımı. Rengimiz zaten değişti gördüğünüz gibi. Bu yavaş yavaş koyulaşacak. Sakın korkmadan devam edin. Tamamen bittiğinde zaten hissedeceksiniz karamelin hazır olduğunu. Hiç dışarıdan almanıza gerek yok. Aslında çok basit. Sadece sakin ve sabırlı kalmak gerekiyor. Evet, karamelimizin son aşaması. Gördüğünüz gibi hiçbir topak kalmadı ve bütün şekerler eridi. Son olarak da söylediğim gibi sakın işte bunlar nasıl eriyecek diye korkmayın. Gördüğünüz gibi tamamı eridi. Ben ocağın üstünde sabaha kadar bırakacağım, dinlenecek. Ve söylediğim gibi daha önce de herhangi bir buzdolabı kabına, yani daha doğrusu no frost özelliği taşıyan saklama kaplarına koyarsanız hiçbir şekilde donmuyor. İstediğiniz zaman kullanabilirsiniz bunları.